Hayatım niye zahmet ettin? Ben kendim alırdım çayımı.
Olmaz. Yaptığım eşeklikten sonra kendimi affettirmem lazım.
Yani sen de haklısın sonuçta. Ben sana bakıcılık yaptığımı söylememiştim. Birden Osman'ı görünce şaşırdın tabii.
Olsun. Yine de saçmalama sınırlarımı zorladım. Başka bir şey ister misin? Kek falan yapabilirim.
Burak abartma.
Olsun olsun. Hem alışayım işte. Yarın öbür gün evlendiğimizde sen kendi çocuğumuza bakarken ben hizmet etmeyecek miyim sana?
Burak.
Tamam. O konuyu açmak yok. Ama sırrının ne olduğunu...
Burak.
Peki, tamam. Madem anlatmıyorsun, ben de gidiyorum.
Burak saçmalama.
Şaka şaka. Aşkım, onun için değil. Zaten kalkmam lazım. Daha kamp için hazırlık yapacağım.
Kamp?
Aa, tabii ya. Sana söylemeyi unuttum. Bebek mebek mevzusu girince. Halbuki onu söylemek için gelmiştim. Fitnat öğrenciler için bir çadır kampı organize etti.
Ee?
E'si biz de gideriz diye düşünmüştüm. Ne dersin?
Ya çok güzel olurdu ama biliyorsun Honosman var. Ya ailesine çok ayıp olur. Benden başka bakacak kimse yok. İkisi de çalışıyorlar.
Doğru. Ah Honosman ah. İsminin acayipliği yetmiyormuş gibi bir de planlarımızı alt üst ediyorsun.
<laughs> Olsun canım. Ya sen gidersin artık.
Yok, sanmıyorum.
Neden?
Bir defa yanımda sen yoksan benim orada eğlenmem mümkün değil.
Canım.
Ayrıca bir sebep daha var.
Hı. Neymiş o?
İpucu vereyim. 6 harfli, ilk harfi F.
Altı harfli baş harfi F. Galiba anladım. <laughs>